Ya bu video çok büyük. Ben bunu WhatsApp'tan sana nasıl gönderebilirim ki?
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Evet arkadaşlar, Atakan Karakurt kanalıma hoş geldiniz. Ben Atakan Karakurt. Arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapacağız. WhatsApp'tan herhangi bir istediğiniz karşı WhatsApp'a uzun video göndereceksiniz. Yani biliyorsunuz WhatsApp'ın kendi özellikleri bellidir arkadaşlar. 100 MB'a kadar gönderebiliyoruz. Onu da belgelerden gönderebiliyoruz aslında. Bunu da anlatmıştım. Hani kaliteli içerik gönderebiliyoruz kalitesi düşmeden ama belli bir seviyemiz var. 100 MB sınırımız var. Mesela ben 200 MB'lık, 300 MB'lık video yollayacağım karşı tarafa. Uzun bir video yollayacağım 3-5 dakikalık. Bunu nasıl yapabilirim? Arkadaşlar çok kolay bir formülü var. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim değil mi? Geçelim. Arkadaşlar WhatsApp'ta uzun video, uzun bir yani yüksek megabaytlı bir içerik göndermek çok basit. Biliyorsunuz WhatsApp'ta belgelerimde sınır 100 megabayttır. Normal gönderirseniz de küçük gönderir. Hemen şöyle göstereyim hatta. Şöyle şuraya tıklıyorum. Mesela şunu göndereceğim. Tıkladığım zaman 1.46 yani şu kadar bir parça alıyor gördüğünüz gibi. Bu videom daha uzun aslında. Hatta şöyle göstereyim. Şu videom. Yani 13 megabaytlık kısmını gönderiyor WhatsApp'ta. Yani sıkıntılı bir durum bu benim için. Şimdi arkadaşlar WhatsApp'ta uzun bir videoyu nasıl göndeririz? Hemen bunu göstereceğim. Şimdi Google'a geliyoruz. Hemen şöyle geliyorum. Arama yerine şuraya vtransfer.com yazıyoruz. Zaten çıkıyor. vtransfer.com yazıyoruz. Giriyoruz hemen. Karşımıza direkt bu ekran çıkıyor arkadaşlar. Giriş yapmanıza falan gerek yok aslında ama giriş yapabilirsiniz. Yani ben üye kaydım var ama giriş yapmadım. Ücretsiz bir sistem. Dosya gönderine tıklıyorum. Dosyaları eklemek için şu artı işaretine tıklıyorum. Hemen şuradan dosyalarıma geliyorum. Evet, ben şimdi kısa sürmesi için şu 171 megabaytlığı yükleyeceğim arkadaşlar. 500'ü de yükleyebiliyorsunuz. Ama videom kısa sürsün, hemen uzamasın diye bunu yükleyeceğim. Tıkladım üzerine. İleri diyorum. E-posta gönderin veya bir bağlantı edinin diyor. Biz bir bağlantı edinin diyeceğiz arkadaşlar. Anlayacaksınız şimdi. Bu sistem daha iyi. Aktar diyorum. Merak etmeyin, dosyalarınız güvende yani. Öyle bir sıkıntınız olmasın. Benim zaten otomatik hani bir oturumum olduğu için ben göndermiş olduğumu zaten siliyorum sonradan. Ulaştıktan sonra. Ama oturum açmadığınız için gerek de yok aslında. Bir hani sıkıntı yaşamazsınız yani, zannetmiyorum. Şimdi bu yüklensin. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 31 geçe başladık. Şu anda 37 geçiyor ve videomuz yüklendi. Yani bir 6 dakikada falan bir 170 megabaytlık bir dosya yükledim. Şimdi arkadaşlar böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Bağlantıyı kopyala diyoruz. Bağlantıyı kopyaladık. Şimdi arkadaşlar geliyorum WhatsApp'a. Hemen buradan ben bunu anneme göndereceğim. Yapıştır diyorum. Gönder diyorum. Evet, şu anda anneme bir mesaj geldi. Hemen şöyle bir göstereyim. Hemen şöyle gösteriyorum. Tıklıyorum.
Üzerine. Şöyle bir link geldi. Linke tıklıyorum. Tabi cihaz biraz düşük kaliteli ama olsun. Kabul ediyorum diyoruz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi dosya burada çıktı arkadaşlar. Bu dosyayı indire bastığınızda indirmiş oluyor direkt galerinize. Hızlı indirme işlemi biraz daha hızlı sürüyor. Ben şu anda indirmeyeceğim. Cihaz biraz düşük bir cihaz çünkü. Belki yer yoktur. O yüzden indirmeyeceğim. Ama şöyle indire bastığınızda tık diye indi. Gördüğünüz gibi depolamaya erişme istiyor. Tık diye iniyor arkadaşlar. Fazla değil yani. Bu şekilde bu işlemi de halletmiş oluyorsunuz. Umarım bu videom size yardımcı olmuştur arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar siz de bu şekilde istediğiniz kişiye WhatsApp'tan uzun video gönderebilirsiniz. Sistemin çok kolay olduğunu fark ettiğinize eminim. İzlediğinize pişman olmadığınızdan da eminim. Şöyle bir mevzu yaptık. Hani bunu kolay bir hale getirdik. Aslında çoğu kişi kendi kendine çoğu farklı taktik geliştirmiş olabilirdi. Ama bence bu sistem çok kolay arkadaşlar ve güvenli bir sistem aslında. Çok işinize yarayacağından eminim. Emin olmasam zaten bu içeriği sizlere sunmam. Güzel bir sistem bence. Ben bu şekilde yapıyorum. Hani aynı gösterdiğim gibi gönderiyi yüklüyorum dosyayı. Zaten çok kısa bir sürede yükleniyor arkadaşlar. Hani normal diğer transfer sitelerine göre, diğer sistemlere göre, driver'a göre falan daha hızlı yükleniyor bence. Kalitesi de %100 kaliteyle gönderiyor. Oradan bağlantıyı alıp gönderdiğinizde o arkadaşınız bağlantıya tıkladığında direkt video karşısına çıkıyor yine gördüğünüz gibi. İndire bastı mı indirmiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz videoyu, durumu, belgeyi falanınızı filanınızı istediğinizi gönderebiliyorsunuz. Gönderemiyoruz diye bir şey yok. WhatsApp'ta bizim kanalımızda yapamayacağınız hiçbir şey yok. Umarım bu videomda size yardımcı olmuştur arkadaşlar. Kanalıma destek olan herkes kraliçe ve kraldır. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Check the mic and make sure it sound right, boy.